Sevgili öğrencilerim merhabalar. Bölünebilme kuralları altıncı sınıftan itibaren herkese lazım mı lazım? iki ile bölünebilme. Sayının son rakamı sıfır, iki, dört, altı, sekiz yani çift ise, sayının son rakamı çift ise o sayılar iki ile tam bölünür. yüz yirmi dört. Burada nereye bakacağız? Buradaki dörde bakacağız. Son sayı çift mi? Evet. iki bin yılındaki son sayı sıfır çift mi? Evet. iki yüz elli dört son sayı çift mi? Evet. üç yüz yetmiş altı son sayı çift mi? Evet. Bu sayılar iki ile tam bölünürler. Geçelim üçe. üç ile bölünebilme. Sayının rakamları toplamı üç ve üçün katı ise. Sayının rakamları toplamı ne demek? yüz on bir. bir, bir, bir. Topla üç. üçün katı mı? Evet. Yani yüz on bir üç ile tam bölünüyor. üç bin iki yüz kırk. Sayının rakamlarını bir toplayalım. üç ile ikiyi topla beş. Buradaki dört ile topla dokuz. sıfır olsa da olur, olmasa da olur. Yine dokuz. Bakın buradaki sayının rakamları toplamı dokuz çıktı. dokuz üçün katı bir sayı olduğu için üç bin iki yüz kırk üç ile ve dokuz ile tam bölünür. üç ile dokuz bu arada kardeş. Anlaştık mı? Sayının rakamları toplamı dokuz çıktı. üçe de bölünür. Buradaki dokuza da bölünür. on dokuz bin yedi yüz elli iki. Şunu topladım. bir ile dokuzu topladım. on. on yedi, yirmi iki, yirmi dört. Rakamları toplamı üçün katı olduğu için bu sayı ne yapar? üç ile tam bölünür. Ama dokuza bölünemez. Çünkü yirmi dört çıktı. Sevgili arkadaşım dört ile bölünebilme. Sayının son iki rakamına bakmalısın. sıfır sıfır ya da dördün tam katı ise. Bak iki yüzü görüyorsun. iki tane sıfır var. kırk sekiz dördün tam katı. seksen dört dördün tam katı. iki bin de olabilir, bin de olabilir. üç sıfır da olabilir burada. En az iki sıfır olması lazım. dört ile bölünebilme kuralını bildiğin zaman bir de şuna yarıyor. Artık yılları hesaplamada yarıyordu. beşinci sınıfta artık yıl bulmak için yarıyor. bin dokuz yüz kırk sekizdeki kırk sekiz dörde tam bölündüğü için bin dokuz yüz kırk sekiz yılı artık yıl oluyor. Artık yıllar üç yüz altmış altı gün sürüyor. Şubat ayları yirmi dokuz gün çekiyor. Artık yılın özelliği de bu. Gelelim beş ile bölünebilmeye. beş ile de ona bölünebilme kardeş. Sayının son rakamı sıfır veya beş ise bu sayılar beş ile tam bölünüyorlar. iki yüz altmış beş buradaki beş, bin dokuz yüz ellideki sıfır, iki bin yılındaki sıfır, üç yüz elli beşteki beş. Bunlar bu sayının beşe bölündüğünü gösteriyorlar. Burası üç yüz elli dört olsaydı olmazdı, değil mi? Mesela burası iki yüz altmış yedi olsaydı e, olmuyordu. sıfır ile beş olacak. altı ile bölünebilme.
Özel bir kuralı var mı? Yok. Ama şöyle bir kuralı var. Bir sayının altıya bölünüp bölünmediğini anlamamız için o sayının hem ikiye hem de üçe aynı anda bölünmesi gerekiyor. Hı? Şimdi ikiye bölünebilmesi için kesinlikle sayının çift olması lazım. Yani şunu öğrenmemiz lazım. Çift sayılar altı ile bölünebilir. Ama her çift sayı bölünür mü? Tabii ki hayır. Çift olacak. Bir de sayımızın bütün rakamlarının toplamı ne olacak? üçün katı olacak. Şimdi buradaki üç yüz yetmiş sekiz ikiye bölünüyor mu? Tamam. Bu sayının bir de üçe bölünmesi lazım. üçe bölünebilme kuralı neydi? Yan taraftan takip edersem sayının rakamları toplamı. üç, yedi daha on, sekiz daha on sekiz. on sekiz üçün katı olduğu için bu sayı üçe de bölünüyor, ikiye de bölünüyor. O halde üç yüz yetmiş sekiz altı ile tam bölünür diyoruz. üç bin iki yüz kırk çift olduğu için, çift olduğu için iki ile bölünebiliyor. Bakalım üç, iki daha beş, dört daha dokuz. dokuz üçün katı olduğu için bu sayı ne yapıyor? üçe de tam bölünüyor. Bu durumda üç bin iki yüz kırk sayısı altı ile tam bölünür. Yani bir sayının aynı anda hem ikiye hem üçe bölünmesi o sayının altı ile bölünebileceğini göstermekte. sekiz ile bölünebilme. Son üç rakamı sıfır sıfır sıfır. üç tane sıfır olmalı ya da sekizin tam katı olmalı. iki bin yılı üç tane sıfır olduğu için evet üç bin iki yüz kırk. Son üçte ne var? iki yüz kırk sayısı sekizin tam katı. O halde bu sayılar sekiz ile tam bölünürler. dokuz ile bölünebilme. Bu ne oluyor? üçün abisi oluyor. Sayının rakamları toplamı dokuz ve dokuzun katı ise üçte neydi? üç ve üçün katı ise burada dokuz ve dokuzun katı ise üç yüz otuz üç rakamları topladığında dokuz yapıyor. üç artı üç artı üçten dokuz. E dokuz dokuzun katıdır. O halde üç yüz otuz üç sayısı dokuza tam bölünür. dokuz yüz on sekiz. dokuz artı bir on, sekiz daha on sekiz. on sekiz sayısı dokuzun katı olduğu için dokuz yüz on sekiz sayısı dokuz ile tam bölünür. Bölünebilme kurallarının en kolayı. Birisi iki, diğeri beş ve de on. Bunlar çok masumlar. Sayının sonu sıfır ile bitiyorsa, oh, en güzeli bu. Yani kim gibi? yüz elli gibi, burada bin dokuz yüz on gibi, bunda da üç bin gibi. Bak sonunda sıfır olan sayılar on ile tam bölünürler. Anlaşalım sevgili arkadaşlarım. Bölünebilme kuralları bu kadar. Hepinize başarılar. Videoyu beğendiysen like atmayı unutma. Hı? Kanala abone olursan da sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.